Evet sevgili öğrencilerim, merhabalar. Bugün doğal sayılar üzerinden çalışacağız. Dördüncü sınıfa geçtik. Ee, dördüncü sınıfa geçtiğimiz için önce bir üçüncü sınıfta en son neler öğrenmiştik onları hatırlayalım. Ondan sonra da dördüncü sınıfımıza ait öğrenmemiz gereken birkaç önemli nokta var. Onları öğrenelim. Şimdi biz ne öğrenmiştik? Üçüncü sınıfı bitirene kadar ki geçen zamanda doğal sayılardan en fazla üç basamaklı olan doğal sayılarla çalışmıştık ve onlarla ilgili ilginç bilgiler öğrenmiştik. Bir kere üç basamak ne demekti? Bunu öğrendik. Neydi üç basamak? üç basamak demek her basamak için bir rakam kullanmak demekti. Hemen bakıyoruz. Şimdi bakalım. Burada beş yüz seksen üç sayısıyla karşılaşıyoruz. Peki bu beş yüz seksen üç sayısı üç basamaklı bir sayı. üç basamaklı beş yüz seksen üç sayısının üç basamaklı olan, yapan şey nedir? Hemen basamaklarındaki rakamların sayısıdır. Bakalım. Şurada birler basamağında üç rakamı var. Onlar basamağında sekiz rakamı var. Ve yüzler basamağında ise beş rakamı var. Toplam kaç rakam var? bir, iki, üç nokta sayımız kadar. Hemen tekrar hatırlama adına buraya yazıyorum. Birler, onlar ve yüzler basamakları. Evet. üç tane basamak var. Çünkü üç tane de rakam var. Her rakam bir basamağı temsil ediyor. Böylece üç basamaklı bir sayı elde etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim bu sayılarımızın basamak değerlerine ve sayı değerlerine. Çünkü biz bunları da öğrenmiştik. Neleri öğrenmiştik? Basamaklarımızın basamak değerlerini ve sayı değerlerini. Evet. Bir. Bir sayı hangi basamaktaysa ve o basamakta ne şekilde adlandırılıyorsa, okunuyorsa onun basamak değeri oydu. Mesela birler basamağındaki üç rakamı zaten üç olarak okunur. O yüzden basamak değeri de üçtür. Gelelim sekize. sekiz onlar basamağındaydı. Onlar basamağında biz sekizi sekiz diye söylemeyiz. Şu şekilde okuruz. seksen. O yüzden nasıl okuyorsak onlar basamağındaki okunuşuyla basamak değeri aynı olacaktır. Gelelim yüzler basamağındaki beşe. Biz onu yüzler basamağında okurken sadece beş diye okumayız. Ne diye okuruz? beş yüz diye okuruz. O halde basamak değeri de doğal olarak beş yüz olacaktır. Bunlar bir araya geldiğinde zaten bizim beş yüz seksen üç sayımızı oluştururlar. Gelelim sayı değerine. Sayı değeri ise bir basamakta gördüğünüz rakamın rakam haliyle değeridir. Yani birler basamağındaki üçün değeri zaten üçtür.
Sayı değeri olarak. Onlar basamağındaki sekizin sayı değeri ise onlar basamağında olsa bile rakam olarak değeridir. Yani sekizdir. Ve yüzler basamağında gördüğümüz beş rakamının beş rakamının yüzler basamağında olmasına rağmen rakam olarak değeri bizim sayı değerimizdir. Yani beştir sayı değeri. Biz bunları öğrenmiştik üçüncü sınıfımızda. En son buraya kadar öğrenmiştik. Basamak değeri ve sayı değeri ifadelerinin ne anlama geldiğini hatırlamak için tekrar yazdık. Dedik ki basamak değeri bir doğal sayıdaki her bir basamakta yer alan rakamın bulunduğu basamakta okunuş şeklidir. Peki az önce beş yüz seksen üç örneğimizde olduğu gibi birler basamağındaysa ve nasıl okuyorsak o onun basamak değeri. Onlar basamağındaysa ve nasıl okuyorsak o onun yine basamak değeri. Yüzler basamağındaki beşin beş yüz diye okunması yine onun basamak değeri. Geldiğimizde sayı değerine bir doğal sayıdaki her bir rakamın rakam olarak okunuşudur. Rakam olarak. Hemen hızlıca bir örnek yapalım buraya. Diyelim ki dört yüz otuz altı sayısı olsun. Bu üç basamaklı bir sayı. Nereden biliyoruz? Rakam sayısına bakıyoruz. bir, iki, üç rakam var. O zaman üç basamaklı. Bunda sıkıntı yok. Ve hemen birler basamağındaki, onlar basamağındaki ve yüzler basamağındaki her bir rakamın basamak değerini ve sayı değerini tekrar hatırlayalım. Bunu altı diye okuyoruz zaten. O zaman basamak değeri de yine altı. Onlar basamağındaki üçü ise biz üç diye okumuyoruz. Yani üç, altı gibi okumuyoruz. otuz diye okuyoruz. Sonrasından altı geliyor. otuz altı derken bakın otuz dedim. O yüzden basamak değeri otuz. Yüzler basamağındaki dördün ise basamakta okunuşu dört yüz dediğimiz için o da onun basamak değeri oldu. Gelelim sayı değerlerine. Sayı değerlerinde ise az önce de dediğimiz gibi her bir rakamın rakam olarak okunuşu. Yani birler basamağında olması önemli değil. altı birler basamağında ama yüzler basamağında olması önemli değil. Oradaki bak, rakamın kendisi ne ise o onun sayı değeridir. Bakalım. altınınki zaten altı. otuz diye okuduğumuz basamak değeri otuz olan, onlar basamağında olan üç rakamı yine kendisi üç. Yüzler basamağında olup da dört yüz diye okunan ve basamak değeri dört yüz olan bu rakamımızın ise sayı değeri rakam olan değeri yani dört. Böylece hem basamak değerini hem de sayı değerini hatırlamış olduk.